Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir yazılı videosu ile birlikteyiz. Bugün 10. sınıflar 1. dönem 1. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Ben sizler için klasik bir sınav hazırladım. Çünkü kanalımızda yaptığımız ankette en çok arkadaşlarımız klasik soru istediler. Ben de sizler için ayrıca klasik sorular hazırladım. Zaman kaybolmaması için ben soruların cevaplarını yazdım ve bunları sizlerle birlikte tekrar edeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci sorumuz, Türklerin Anadolu yurt edinmelerini kolaylaştıran etmenler nelerdir? Arkadaşlar 1. Bizans İmparatorluğu'nda sık sık taht kavgaları yaşanıyordu. 2. Ermeni ve Gürcülerle sık sık yaşanan siyasi sorunlar Bizans İmparatorluğu'nu yıprattı. Üçüncüsü, Bizans-Sasani savaşları yüzünden Anadolu tahribata uğradı. Halkın can ve mal güvenliği kalmadı. Dördüncüsü, ticaret yolları güvenliğini kaybetti. Tarımsal üretim iyice azaldı. Beşincisi, Anadolu'da yaşayan Ermeniler, Süryaniler, Rumlar Bizans'ın ağır vergilerinden bıktılar, baskılarından bunaldılar arkadaşlar. En sonda Anadolu'da tam bir otorite boşluğu vardı. İşte bunlar Anadolu'ya Türklerin kolayca hakim olmasını ve Anadolu yurt edinmelerini sağlamıştır. Bunun hepsini istemeyebilir hocalarınız. Birkaç tanesini yazın diyebilir. Ben burada hepsini sizler için tekrarladım. İkinci sorumuz, kılıç hakkı nedir? Arkadaşlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan bölgedeki komutanlarına dedi ki nereye alırsanız ben orayı size veriyorum. Orayı kendi ülkenizi kurabilirsiniz. Orada kendi beyliğinizi kurabilirsiniz dedi. İşte aldıkları yerleri onlara kılıç hakkı olarak verdi. İşte biz bu sisteme ne diyoruz? Kılıç hakkı diyoruz. Peki burada amaç ne arkadaşlar? Anadolu'nun hızlıca Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamak. İsterseniz buradaki metni de okuyalım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya yönelik fetih hareketlerini hızlandırmak için Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan fethedilen bölgeyi fetheden komutana kılıç hakkı olarak verdi. Böylece komutanlar aldıkları topraklarda kendi devletlerini kurdular. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Bu kesin çıkar. Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da hangi beylikler kuruldu? Arkadaşlar Saltuklular neredeydi? Yazalım. Erzurum civarı. Danişmentler nerede kurulmuştu? Niksar, Sivas civarı. Bununla ilgili şunu da söyleyelim. Danişmentlerin yaptırmış olduğu Yağıbasan Medresesi Niksar'daki Anadolu'daki ilk medresedir. Mengücekler nerede kuruldu arkadaşlar? Divriği, Erzincan, Sivas civarında. Mengücekler deyince de aklınıza Divriği'deki Ulu Cami gelsin. Artuklar nerede kuruldu? Mardin, Diyarbakır civarı. Artuklar deyince de aklınıza El Cezeri gelsin. El Cezeri ilk robotu yaptığı söylenen bilim adamımız. Çaka Beyliği nerede kuruldu arkadaşlar? İzmir'de. Çaka Beyliği deyince aklımıza ne gelecek? İlk Türk denizci beyliği Çaka Beyliği'dir. İlk Türk denizcisi de Çaka Bey'dir arkadaşlar. 1176 Miryokefalon Savaşı'nın sonuçlarını yazın demişiz. Bu savaş kiminle kimin arasında oldu? Anadolu Selçuklu Devleti ve Bizans arasında ve Bizans bu savaşı kaybediyor.
Bizans'ın Anadolu'yu Türklerden geri alma umutları sona erdi. Anadolu kesin olarak Türk yurdu oldu. Bu tarihten sonra Anadolu'ya Türkiye denmeye başlandı arkadaşlar. Türklerin batıya ilerleyişi hızlandı. Batı Anadolu'daki Türk nüfusu arttı. Anadolu'daki ticaret yollarının denetimi büyük ölçüde kime geçti? Türkiye Selçuklu Devleti'ne. Peki bu savaştaki komutan kimdi? Yani sultan kimdi? İkinci Kılıç Arslan. Bu savaş 2. Kılıç Arslan zamanında meydana geldi. Bunu da bilelim. Beşinci sorumuz, Türklerdeki boy sistemi hakkında bilgi verin demişiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Türklerde ne vardı? Oguş, Uruk, Boy, Bodun. Şuraya yazalım. Oguş, Uruk, Boy, Bodun ya da Budun, sonra da il. Oguş dediğimiz aile. Aileleri bir araya gelerek uruk, yani sülaleleri bir oluşturuyor. Sülaleleri bir araya gelerek de boyları oluşturuyor. Boylar da bir araya gelerek milleti, sonra devleti oluşturuyor. İşte boy dediğimiz sülale birliği. Bu boy sistemi hakkında bir bilgi verelim. Ortak bir sosyal düzen içinde bir arada yaşayan, aynı soydan gelen insanların meydana getirdiği topluluğa biz boy diyoruz. Her boyun başında boy beyi var arkadaşlar. Her boyun kendine özgü bir tamgası, mühürü var. Her boy kendi beyinin başkanlığında sosyal, ekonomik ve idari bir teşkilata sahip. Yani küçük bir devlet gibi düşünün. Oğuz boylarını bir araya getirip birleştiren boy beyi genelde Kağan oluyordu. Yani bu boylardan kim güçlüyse o diğerlerini bir arada topluyor ve devleti kuruyordu. Biz bu devleti kuran boy beyine de ne diyoruz? Kağan diyoruz. Yani Türk Devlet Teşkilatı'nın temelini bu boy sistemi oluşturuyor arkadaşlar. Atabey ve Subaşı kavramlarını açıklayın demişiz. Arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlara biz şehzade diyoruz. Bu şehzadeler tecrübe kazanmak amacıyla vilayetlere gönderiliyor. Buraları yönetiyorlar. İşte bunların yanında bulunan hocalarına da Atabey diyoruz. Tecrübeli devlet adamları bunlar. Bunlar şehzadelerin eğitiminden sorumlular. Peki subaşı ne? Subaşı da şehirlerin güvenliğini sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yedinci sorumuz 1. Haçlı Seferi hakkında bilgi verin demişiz. Haçlı Seferi'nin ne olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Haçlılar Kudüs'ü almak için ne yapıyorlar? Müslüman ülkesine saldırıyorlar. Amaçları Kudüs'ü almak, işte Doğu dünyasının zenginliklerini ele geçirmek. İşte biz bu seferlere ne diyoruz? Haçlı seferleri diyoruz. Bunlardan 8 tane yapılıyor. Bundan biz 4 tanesi çok önemli. Birinci Haçlı Seferi'ni kazanıyorlar. Şöyle yapalım. Ne yapıyorlar? Kudüs'ü alıyorlar. İkinci Haçlı Seferi'ni kaybediyorlar. Ama ikinci Haçlı Seferi'nin özelliği ne arkadaşlar? İlk defa imparatorlar da Haçlı Seferi'ne katılıyor. Üçüncü Haçlı Seferi'ni kaybediyorlar. Üçüncü Haçlı Seferi deyince aklınıza da Selahaddin Eyyubi gelsin. Selahaddin Eyyubi Hittin Savaşı'nda Haçlılardan Kudüs alıyor. Bunun üzerine 3. Haçlı Seferi başlıyor. Ve yine yeniliyorlar. 4. Haçlı Seferi çok ilginç. 4. Haçlı Seferi'nde de bu sefer Katolikler gidip İstanbul'daki Ortodoksları yağmalıyorlar. Yani İstanbul'u işgal ediyorlar.
Evet, sorumuza dönecek olursak ne diyor? 1. Haçlı Seferi hakkında bilgi verin demiş. Kudüs'ü almak için yola çıkan 600 bin kişilik ilk düzenli ordu 1096 yılında İznik önlerine kadar geliyor. Burada tutunamayan 1. Kılıç Arslan ne yapıyor? Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkentini İznik'ten Konya'ya taşıyor arkadaşlar. Haçlılar kuşatmadan sonra Kudüs'ü Fatimilerin elinden alıyorlar. Yani başarılı oluyorlar. Anadolu'dan Kudüs'e ulaşamayanlar da ne yapıyorlar? Antakya ve Urfa'yı ele geçirerek burada kontluklar kuruyorlar. Haçlı seferlerinin ekonomik sonuçlarını yazın demişiz. Arkadaşlar Haçlı seferlerinin dini nedenleri, siyasi nedenleri, ekonomik nedenleri bunların hepsi çıkabilir. Bunları mutlaka okuyun. Sonuçlarını mutlaka okuyun. Bunlardan biri mutlaka çıkacak. Haçlı seferlerinin ekonomik sonuçlarını yazalım. Doğu Batı ticareti büyük ölçüde gelişti. Batı Akdeniz limanları yani Venedik, Cenova, Marsilya limanları önem kazandı. Doğu Batı ticaretinin gelişmesine bağlı olarak Avrupa'da bazı tüccarlar ekonomik yönden güçlendi. Seferlere gerekli parasal desteği sağlamak için kralların Venedikli bankerlerden borç alması üzerine bankacılık sistemi ortaya çıktı. Arkadaşlar Haçlı seferleri ile ilgili her şeyi öğrenin. Çünkü hocalarınız sebeplerinden, sonuçlarından herhangi birini sorabilir. Mesela bilim kültür alanındaki sonuçlarını sorabilir. Orada da şunu söylersiniz. Haçlılar Müslümanlardan kağıt, pusula, matbaayı öğrendiler ve böylece ilerlediler diyebilirsiniz. Siyasi sonuçlarını sorabilir. Ne dersiniz? Türklerin batıya ilerleyişi bir süre durmuştur. Bizans eski topraklarından bazılarını almıştır. İşte ne diyebiliriz? Türklerin İslam dünyasındaki etkinliği, saygınlığı artmıştır diyebilirsiniz. İşte ayrıca Avrupa'da kontluklar, derebeylikler yavaş yavaş yıkılmaya başlamış diyebilirsiniz. Bunların hepsini sorabilirler. 9. soruyla devam edelim. 1243 Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarını yazın. Köse Dağı Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında gerçekleşiyor ve Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'ni yenerek Anadolu Selçuklu Devleti'ni dağılma sürecine sokuyorlar. Şimdi maddeleri okuyalım. Türkiye Selçuklu Devleti dağılma sürecine girdi. Selçuklularda taht kavgaları arttı. Moğollar istediklerini tahta çıkarmaya başladılar. Böylece Türkiye Selçuklu Devleti Moğolların egemenliğine girdi arkadaşlar. Merkezi otoritenin bozulması üzerine Anadolu'da birçok Türk beyliği ortaya çıktı. Bunlardan biri de ne? Osmanoğulları, Germiyanoğulları, Karamanoğulları. Anadolu yağmalandı, tahrip edildi. Tarımsal üretim düştü, ticaret önemini kaybetti. Moğol tehlikesinden kurtulmak isteyen birçok Türkmen boyu Batı Anadolu'ya göç ederek buranın Türkleşmesini sağladı. Bu da en önemli ve tek olumlu sonucudur. Yani Moğollardan kaçan Türkmenler ne yaptılar? Batı Anadolu'ya doğru göç ederek buranın hızlıca Müslümanlaşmasını, Türkleşmesini sağladılar. Böylece burada büyük devletler kuruldu, Osmanlı Devleti gibi. Evet, 10. sorumuzla videomuzu tamamlayalım. 1302 Koyunhisar Savaşı hakkında bilgi verin. Koyunhisar Savaşı Osmanlı ile Bizans arasında yapılıyor ve Bizans Osmanlı Devleti yeniyor. Koyunhisar Savaşı Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılmıştır. Bizans'ta yapılan Koyunhisar Savaşı'nı kazanan Osman Bey bağımsızlığını ilan ederek kendi adına hutbe okutuyor.
Böylece Osmanlı Beyliği bağımsız duruma geliyor arkadaşlar. Ayrıca Koyunhisar Savaşı Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Evet, bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu ünite aslında çok uzun bir ünite. Birinci ve ikinci ünite. İkinci üniteden birkaç soru aldım. Daha çok birinci ünite ağırlıklı. Ben sizler için ünite ünite soru cevap videoları hazırladım. Bu videonun yeterli geldiğini düşünmüyorsanız lütfen o videomuzu da izleyin. O videolarımız daha kapsamlı. Umarım herkes 100 alır. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.